Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft oynuyoruz. Abi çok eskiden oynardım. Çünkü bıraktım. Terraria oynadım. Şimdi daha sonra Roblox oynadım. Şimdi Minecraft'a yeniden başladım. Bugün arkadaşlar eskiden attığım videoyu hatırlar vardı. Neyse, boş yapmak istemiyorum yani. Çünkü orada ısı bloğu yapmıştık. Bugün çamaşır makine, yani çamaşır suyu nasıl yapılır ya da beyazlatıcı deniliyor. O nasıl yapılır onu anlatacağım ben size. Aslında yapımı çok kolay. Şimdi anlatayım. Bunları boş verin. Ben bunları daha sonra kullanacağım. Yani evet. Bizim bu eşyalarımız için iki tane hidrojen, bir tane oksijen. İlk bunu yapacağız. Daha sonra bir tane sodyum, bir tane klor, bir tane de oksijen alacağız. Şimdi ilk bir hidrojen ve oksijen almam lazım. Bu arada o neydi, nasıl bu şeyleri nasıl aldım falan diyorsanız arkadaşlar diğer videolarımdan bakabilirsiniz. Ya da diğer videolarımdan falan değil yani eskiden attığım o videoya bak, ısı bloğu nasıl yapılır falan filan. Şimdi ilk bu benim gizli laboratuvarımın bir girişi var. Oy, çok ya. Ama ne oluyor lan? Evet. Şimdi ilk yapacağımız şey iki tane hidrojen ve oksijeni birleştireceğiz ve bir tane bileşik oluşturacağız. Su üreteceğiz. Buna istediğiniz kadar alın. Ben size 3 tane öneririm çünkü 3 tane lazım aslında. Şimdi bunları yeniden alalım ve hemen yerimize geri dönelim. O sesler ne? Korkuyorum. Tabii ki de korkmuyorum ya, şaka yaptım yani, ben o kadar korkak bebek falan değil. Bundan susun ben şimdi zaten 13 yaşında falandım da konuşmaya buna gerek yok. Nakul gibi su ürettik o şeylerde arkadaşlar. Zaten suyun ne anlama geldiğini de biliyorsunuz. Yani H2O falan onlardan bahsediyorum. Daha sonra da bir tane sodyum alıp aynı anda bir tane klor alıyoruz. Aslında tuz üretmeyeceğiz. Tuzu önceki bölümde kullanmıştım diye hatırlıyorum. Daha sonra oksijen koyduğumuzda sodyum hipoklorit diye bir şey alıyor. Bunu istediğiniz kadar alın diyecektim. Tekte aldım, 64 tane aldım. Tamamdır. Sadece bu değil. Bir de son olarak hatta kısa bir şeydi aslında bu video. 2 dakika falan sürdü. 3 tane su alacağız. Daha sonra 3 tane de neydi? Sodyum hipoklorit yapacağız. Eğer sadece su koyduysanız birleştir demeyin, hatalı olacaktır. Ama eğer böyle bir tane iki şeyi elementi birleştirirseniz de şöyle bir animasyon gerçekleşecektir. Birleştir dediğimizde yani beyazlatıcımız geldi. Şimdi anlatayım bu beyazlatıcıyla ilgili. Beyazlatıcının anlamını anlatayım size. Mesela bir tane yatağınız var bakın. Onu kurutmak istiyorsunuz ya da bir tane deri bir şey alalım abi. Mesela ne alabilir sizce? Dur, deri alalım. Ben mesela başlık alalım abi. Başlık güzeldi. Ya da ceket ya da pantolon alırız. Neyse. Pantolon diyoruz onlara. Pantolon.
Daha sonra şu şey falan bir şey koyacağım. Siz gidin, tamamdır. Siz de gidin, gerek yok size. Sen de git. Tamamdır, hemen tezgah alalım. Ay tezgah değildi. Dur. Daha sonra ne alacaktım? Hemen nereye geldim? Heh, dur. Şimdi bize kazan lazım. Bu antik enkaz ne ya? Daha sonra ne alacağımı unuttum. Ha dur. Su. Dur bir dakika. Su sesi. Sesi. Boya. Mesela bir tane şey alalım. Ne olabilir abi mesela? Siyah olsun. Ay siyah rengi sevmem. Ben falan değil. Ben siyah rengi çok severim. Ama çok. Dur. Neden yapmadım? Şimdi siyah bir şey oldu. Şimdi deri ceketimiz şey oldu. Daha sonra bir dakika, yanlış yaptım. Boyalı. Buraya geliyoruz. Daha sonra da ya çok da hatırlamıyorum bu kadar şeyi. Ve beyazlatıcıyı. Beyazlatıcı içiyor muyuz yani? Ben çok çok iyi de bilmiyorum yani, size bunları söyleyeyim. İlk. Yani mesela bu direkt göstermeden anlatayım size. Direkt şey yaptığınızda neydi? Bir yere falan koyduğunuzda, hatırlamıyorum çok da. Bu deri ceket mesela siyah diyelim. O da orijinal rengine yeniden dönüyor. Yani çok iyi bir özelliği falan var. Siz de bunları ben yeteri kadar yaptım. Yanlışlıkla duvara aldım ben, manyağım ya. Dur neyse, bunları atalım. İlk buraya ya da eşyalarımızı koyalım ya da buraya eşya, hangi eşyalarımız olabilir sizin? Ha bir dakika. Bir şey olarak yapacaktım, dur. Direkt bestaydı gibi yapacaktım. Tamamdır. Özel eşyalarımız buraya gelsin. Oksijen değil. Oksijen değil. Neydi? Şu neydi? Böyle elementin buraya gelsin. Biz de böyle güzel videolar falan sizlerle çekebilirim. Bana oksijen lazım. Oksijen aslında. Oksijen. Ama o oksijen değil. Oksijen. Bir dakika lan. Ben de zaten oksijen varmış. Bir tanesini buraya koymuşum. Tamam. Aynı anda geldikleri için benim beynim yandı. Bir dakika, nereye geldi lan o? Ha!
Lütfen girebilirsiniz. Yani ne diyeyim? Kamera gel. Teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.